Türkiye'nin kalbinde yer alan Sivas, zamanın geçişine ve medeniyetlerin buluşmasına tanıklık etmiş bir şehir. Anadolu platosunun doğu ucunda bulunan Sivas, binlerce yıldır ticaret ve kültür alışverişi için önemli bir kavşak noktası olmuş. İpek Yolu gibi tarihi ticaret yolları üzerindeki stratejik konumu, şehrin kimliğini şekillendirmiş ve zengin bir tarih ve miras bırakmış. Bugün, Sivas ziyaretçilerini kollarını açarak karşılıyor ve onları eski sokaklarını keşfetmeye, mimari harikalarına hayran kalmaya ve canlı kültürüne dalmaya davet ediyor. Sivas, tarih meraklılarından mimari tutkunlarına, yemekseverlerden doğa tutkunlarına kadar herkese hitap eden bir şeyler sunuyor. İster antik kalıntıları keşfetmek, ister şehrin Osmanlı geçmişini incelemek, ister sadece yerel atmosferi içinize çekmek isteyin, Sivas hayal gücünüzü yakalayacak bir şeye sahip. Geçmişle bugünün iç içe geçtiği Sivas'ın gizli hazinelerini keşfetmek için bize katılın. Sivas'ın tarihi, Memö ikinci bin yılda bölgede varlık gösteren Hititlere kadar uzanıyor. Yüzyıllar boyunca şehir, Frigler, Persler, Romalılar, Bizanslılar, Selçuklular ve Osmanlılar dahil olmak üzere çeşitli imparatorlukların ve hanedanların yönetimi altına girdi. Her medeniyet, Sivas'ta iz bırakarak şehrin mimari çeşitliliğine ve kültürel mirasına katkıda bulundu. Roma döneminde o zamanlar Sebasteia olarak bilinen Sivas, önemli bir kent merkezi olarak gelişti. Şehrin İpek Yolu üzerindeki stratejik konumu, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde refah ve kültür alışverişi getirdi. Sivas'ı on birinci yüzyılda fetheden Selçuklular, şehri camiler, medreseler ve kervansaraylarla süsledi. Sivas'ı on altıncı yüzyılda imparatorluklarına katan Osmanlılar, etkileyici camiler, köprüler ve kamu binaları inşa ederek şehri daha da geliştirdiler. Sivas, yüzyılların geleneği ve çeşitli medeniyetlerin etkisiyle şekillenen zengin bir kültürel mirasa sahip. Şehir, nesiller boyunca aktarılan sanat ve becerileri yansıtan halılar, kilimler ve bakır eşyalar gibi el sanatlarıyla ünlü. Sivas ayrıca canlı ritimleri ve renkli kostümleriyle karakterize edilen halk müziği ve danslarıyla da tanınıyor. El ele tutuşularak bir daire şeklinde yapılan geleneksel halay dansı, topluluk ve kutlamanın canlı bir ifadesi. Şehrin mutfak gelenekleri de bir o kadar cezbedici ve Anadolu lezzetlerinin enfes bir karışımını sunuyor. Sivas, baharatlı etle doldurulmuş ve yoğurt ve sarımsak sosuyla servis edilen küçük mantılarıyla ünlü. Diğer yöresel lezzetler arasında kuzu eti ve buğdayla yapılan keşkek ve fermente yoğurt ve tahıllarla yapılan ekşi ve lezzetli bir çorba olan tarhana çorbası yer alıyor.
Sivas, ziyaretçileri büyüleyen sayısız tarihi ve doğal güzelliğe ev sahipliği yapıyor. Şehrin silüetine, on ikinci yüzyıldan kalma bir Selçuklu mimarisi şaheseri olan heybetli Sivas Ulu Camii hakim. Caminin karmaşık oymaları, yükselen minareleri ve huzurlu avlusu, onu mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir yer haline getiriyor. Bir diğer mimari mücevher ise, çarpıcı portalı ve iyi korunmuş avlusuyla ünlü on üçüncü yüzyıl Selçuklu Tıp Okulu olan Şifaiye Medresesi. Şehir merkezinin ötesinde, doğa severler çevredeki bölgenin nefes kesen manzaralarını keşfedebilirler. Sivas'a yaklaşık kırk beş kilometre uzaklıkta bulunan Gökpınar Gölü, kuş gözlemcileri ve doğa tutkunları için bir cennet. Gölün berrak suları, yemyeşil ormanlar ve tepelerle çevrili olup, şehrin koşuşturmacasından huzurlu bir kaçış sunuyor.